Aziz. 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 Aziz.
Efnan! Efnan!
Ne oldu? Açmadım kapıyı ha? Efnan!
Yok, hiç ses yok hala.
Halam, şimdi Aziz Bey'im öldü diye bu kız içeride canına kıymasın.
Ağzına hayır aç. Ne biçim konuşuyorsun sen, Allah korusun. Efnan! Efnan bir ses ver yavrum. Hadi kızım aç. Efnan!
Hoş Çarem kalmadı Aziz. Affet beni.
Efnan iyi misin?
Niye böyle giyindin küçük kızım ya? Korkutma bizi.
Aziz iyi mi?
İyi, merak etmeyin.
Efnan nereye?
Bekleyin, hekimi getireceğim.
Hekim nereden bulacaksın? Efnan, Efnan! Tövbe tövbe. Ne yapmaya çalışıyor?
Hekimde de bir bildiği vardır hanımım.
Efnan. Anne. Ne işin var burada? Bu ne?
Bankadan çektim.
Neden?
Dilruba, buradan gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Galip Bey beni boşadı.
Nasıl olur böyle bir şey?
Nasıl olduğunun bir önemi yok. Dilruba, bu şehirden gitmek zorundayız. Bize burada hayat yok.
Anne ben buradan...
Adem'le bir istikbalin yok. Aziz ise ölüyor. Eğer burada kalırsak bizim için bedbaht bir yoldan başka bir yol yok. Bambaşka bir yerde yeni bir hayat kurabiliriz.
Bu ne?
Yarın ilk kalkacak gemiye bilet aldım. Gidiyoruz.
Anne ben Aziz'i bırakamam.
Aziz ölüyor. Anla artık.
Yaşayacak Aziz.
Yaşasa ne olur? Senin için hiçbir şey değişmeyecek. Dilruba, o gemiye binelim. Her şeyi arkamızda bırakalım. Lütfen. Bir kez olsun duygularınla değil aklınla hareket et. Yarın seni bekliyor olacağım. 8'e kadar gelmezsen Sensiz gitmek mecburiyetindeyim.
Teklifimi düşündünüz mü?
Düşündük beyim, düşündük. Bazı arkadaşlarımız satacak hisselerini. Lakin biz Aziz Bey'im uyanana kadar hisselerimizi satmayacağız. Aziz Bey'in arkasından iş çeviriyormuşuk gibi olmasın.
Ne yani? Ben Aziz Bey'in arkasından iş mi çeviriyorum?
Estağfurullah beyim, öyle demek istemedim.
Ne o zaman? Aziz benim hem kuzenim hem ortağım. Onun uyanıp iyileşmesini hepinizden çok ben isterim. Lakin hakikati de görmek lazım. Aziz ölecek. Kurtulması mümkün görünmüyor.
Onu Allah bilir Adem Bey.
Pierre şehirde artık göz açtırmayacak. Aziz'i tedaviye gelen hekime izin bile vermiyor. Siz inansanız da inanmasanız da Aziz bundan sonra yok. Ve Aziz gittiğinde buranın üstüne üşüşecekler. Sizin hakkınızın üstüne konmaya çalışacaklar.
Adem Bey doğru der.
Hadi ihale halılarını sattık. Sonra ne edeceğiz ya?
Burası hepimizin. Bir hal yolunu buluruz.
Nasıl bulacağız? Fransızlar izin vermezse burada bile halı satmak yasak. Halı satamadıktan sonra ortak olsak ne olacak?
Görüyorum ki çoğunuz satmak istiyorsunuz hisselerinizi. En doğrusunu yapıyorsunuz.
Hekimi salmışlar. Aziz abi için gelen hekimi bırakmış Fransızlar.
Doğru mu diyorsun lan Aliş?
Yemin olsun doğru. Dayıyla beraber hem o hekim hem de Agop Efendi Aziz abinin çiftliğine doğru giderken gördüm. Yemin olsun doğru.
Aziz Bey'im kurtulacak.
Ahali, herkes beni dinlesin. Aziz Bey'im güçlüdür. Aziz Bey'im uyanacak. Ve Aziz Bey'im uyanana dek hisselerimizi satmayalım.
Satmayalım.
Az daha sıkalım dişimizi.
Satmayın arkadaşlar.